Avrupa şokta. O arada Türkiye istikrarlı ilerleyişini sürdürüyor fakat bizim ülkemizde yaşayan köstebek ailesi rahat durmuyor ki onlara rağmen iyi diyebiliriz. Aksini iddia eden varsa küresel olan durumlardan haberdar değil ya da halen leyleylon peşinde, hiç etkilenmiyor. Ermeni muhalefet C H P ve müttefiklerinin hain planı. Aksini iddia eden varsa buyursun şöyle bir geçmişe ve son on yıl C H P'sine bir göz atsın, olmadı daha da geriye gidelim. Atatürk dahi bu ahlaksız insanların şerrinden kurtulamadı, belki milliyetçiydi, belki emir subayıydı, uzatmaya gerek yok. Sözde Atatürkçüler, yazık sizlere, şimdi ne olacak, aklınızı başınıza alın. Atatürk ise, onun hak ettiği şekilde yad edersiniz, kendisinin dahi kabullenmeyeceği şekilde değil, yanlış yolda yanlış misyon peşinde dolaşmayın, ego tatmin zamanı değil, önce vatan. Bu ülkenin bu hale düşmekinin de sebebi bu tarz düşünceye sahip insanlardı. Şimdi Türkiye bambaşka bir boyutta olacaktı. Eskiler daha iyi bilir ama her defasında ayak bağı olmaktan ülkemizin karanlıklara ve her defasında yirmi otuz yıl geriye düşmesine sebep oldular. Türkiye şu durumda tam zamanı, kenetlenme zamanı. Bu zaman ülkemizin geleceğini başta ülkemizde yaşayan ahlaksız dinsiz ateistler olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri ve o haydut sürüsü maşaları olan sözde muhalefet partileri ellerinden geleni yapıyor. Bu yapılanlar eğrisi doğrusu yok, düpedüz vatan haini. Bu kahrolası yaratıklara prim vermeyin lütfen bunların. Gözünü para hırsı ve ego tatminkarlığı bürümüş. Ben paylaş, yorum bırak ki daha çok kitleye erişim sağlayalım. Amaç para kazanmak veya popüler olmak değil. İnsanları uyandırmak. Çok geç kalındı ama yolun yarısı, ne kurtarırsak kar. Yine tekrarlıyorum, bunların destekçileri ve misyonerleri sosyal paylaşım sitelerini adeta satın almışlar. Özellikle genç ve biraz da kusura bakmayın saf insanları ağlarına düşürüyorlar. Gözünüzü açık tutun bu seviyesizlere prim vermeyin.